Doktor bey, doktor bey, tabletim çalıştı. Bakar mısınız? Çok teşekkür ederim doktor bey. Ben hemen doktoru arayayım. Alo, doktor bey, benim tabletim bozuldu. Tabletimi iyileştirir misiniz lütfen? Evet evet tabletim. Tamam. Doktor bey, doktor bey, benim tabletim bozuldu. Tabletim çalışmıyor. Ben video izliyordum. Birdenbire kapandı. Bir kontrol eder misiniz?
Ben tamirci değilim, ben doktorum.
Doktor bey, biliyorum doktorsunuz ama bunu tamir edebilirsiniz bence. Lütfen bir bakar mısınız? Canım çok sıkıldı.
E bir dinleyelim. Bir şey yok.
Doktor bey, tabletim neden çalışmıyor, buldunuz mu?
Hayır, bulamadım. Ateşine bakayım.
Tabletin ateşi mi var doktor bey?
Ateş yok.
Tabletin ateşi yokmuş.
Kulaklarına bakayım. Hiçbir şey yok.
Doktor bey, tabletim düzelecek mi?
Şimdi halledeceğiz. Bir iğne vurayım, kendine gelir.
Tabletim iğneden çok korkar doktor bey.
Korkulacak bir şey yok.
Şöyle bir bakayım düzelmiş mi? Hala çalışmıyor doktor bey. Tabletim çalışmıyor. Nasıl düzelteceksiniz? Tabletimi iyileştirin artık lütfen.
Tamam, bırakın. Şimdi onu krem süreceğim.
Tamam.
Sürdüm.
Yine çalışmıyor doktor bey.
Hmm, buldum. Onun şarjı bitti. Şimdi onun şarjını kontrol edeceğim.
Tamam, ben hemen şarj edip geliyorum doktor bey. Doktor bey, doktor bey. Tabletim çalıştı. Bakar mısınız? Çok teşekkür ederim doktor bey. Doktor bey, şarja takmak hiç aklıma gelmemişti benim. Teşekkür ederim. Artık canım sıkılmayacak. Doktor bey, o kadar yardımcı oldunuz. Ben de size yardımcı olacağım şimdi. Yardım edeyim ve eşyalarınızı yerleştirelim.
Bu iğnesi. Bu da kulaklarını kontrol etmek için. Bununla ağzına bakıyor. Ateş ölçerimiz var. Bir ateş ölçer daha var. Şöyle iki tane. Bu da gözlük. Bakın şöyle. Bu ilaç için reçetemiz. Bu diğer reçetemiz. Şöyle koyabiliriz bunu da. Şunu da şöyle. Tamam. Bu böyle tık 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 çekiç. Bununla da kulaklara bakıyoruz. Fışt, fışt, fışt. Bu cımbız pislikleri alıyoruz. Bu da gözlük. Doktor gözlüğümüz. Hmm. Şöyle hepsini yerleştirelim. Çantamız hazır. Doktor bey buyurun.